götürmüyorlar. Şimdi insana ilk başta çok saçma geliyor. Ya bu insan diyorsunuz bu kadar aptal olur mu yani? İşte kendi eliyle bir şey yapmış, bu adam ona tapıyor, acıkınca da yiyor. Hani tıpkı bu şuna benziyor. Şimdi bazen biz Hinduizm konusunu işlerken öğrencilerden de bu tür sorular geliyor. İşte mesela Hindular ineğe taparlar. Şimdi bir insan ineğe nasıl tapar? Geçen Hinduizmi ben anlatıyorum. Bir takım o data show eşliğinde bir takım resimler falan da getirdim öğrencilere. Onları da izliyorum. Gerçekten bir ineğin, affedersiniz, sidiğiyle yıkanan Hindular var. İnek çişini yaparken orada yıkanıyor. Tabii içenleri de biliyorum, evet. Onların resimlerini gösterdim. Millet şaşırdı ya, bu ne biçim iş.
Orada
Ya da işte mesela yeni Delhi'de doğrudur.
orada çocuklar orada geçmiştir.
Evet, doğrudur. Şimdi dolayısıyla burada ineğe tapınma. Şimdi ineğe bir insan nasıl tapınır? Yani bu kadar insan aptal olur mu ya? İşte inek yatırır kesersin. Efendim veya ne bileyim işte boğaya gem takarsın, işte çift çubuk sürersin. İşte hayvandır yani, boynuna ip takarsın, peşinden sürükleyip götürürsün. Ya bunun nesine tapıyor bu insanlar? Bu kadar zır cahil mi? Şimdi burada bir anlaşılmayan bir durum var. Aslında gerek bu cahiliye dönemi Araplarında, gerekse işte günümüzdeki bunun uzantıları olarak görülen şeylerde aslında tapınılan o şeyin kendisi değil. Yani mesela Hazreti Ömer orada helvanın kendisine tapmıyor. Ya da o taşa tapmıyor. Bir Hindu ineğin kendisine tapmıyor. Ama neye tapıyor? O şeyde gerçekleştiğini düşündüğü bir kutsal güç var. Bir uluhiyet var. Ona tazim ediyor. Nitekim bir Hindu'yla da konuşsanız Hindu da size benzer şeyi söylüyor. İneğin kendisi bir hayvan, ben de biliyorum diyor. Ama inek öyle bir hayvandır ki Yüce Tanrı Vishnu'nun bereket, rahmet, bolluk, üretkenlik, insanlara yönelik efendim her türlü verimlilik sıfatlarının tecelli ettiği bir varlıktır diyor. Veya işte mesela bir Arap, mesela Uzza 3 tane ağaç. Nitekim Hazreti Peygamber Mekke'yi fethettikten sonra malum gönderiyor bir sahabeyi, Halid bin Velid'i, kes gel onları diyor. Halid bin Velid gidiyor, kökünden kesiyor onları. Şimdi yani ağaç bu. Yeşil bir ağaç. Tabi Resulullah niye kesiyor? Yani ağaca düşmanlığından dolayı değil. Çünkü onlar birer tapınma objesi olarak kullanıyor. Ve onu ortadan kaldırmak için onu kestiriyor. Ama Arap da zaten o ağacın kendisine tapınmıyor. O ağaçta tecelli ettiğini düşündüğü güce tapınıyor. Bunu yani şöyle bir örnekle de aslında örneklendirmek mümkün. Şimdi diyelim bu kutsal düşüncesi öyle bir düşünce ki mesela sıradan işte bir tuhafiyeciye gidersiniz, bir mendil alırsınız.
Burnunuzu siler cebinize koyarsınız. Onun bir kutsiyeti yok, değil mi? Onun bir üstün gücü de yani yok. Ama diyelim ki o mendile eğer o mendili size bir sevgili hediye ettiyse artık o bir şekilde değerli bir mendildir. Çünkü artık o sıradan değildir. Ona burnunu silip de efendim çöpe atmazsın. Ne yapılır onu? Onu en güzel yerlerde saklarsın. Sevgiliyle eğer insan buluşmamışsa zaman zaman şöyle alır, öper, koklar falan. Çünkü orada artık bu mendil bir araçtır. Önemli olan sevgilidir. Bakın cahiliye düşüncesinin temelinde de bu var. Yani insanlar, hani biz sanıyoruz ki ya paganizm, cahiliye sadece o dönemlere ait. Oysa aslında günümüzde devam ediyor. Nerede devam ediyor? Türbelerde devam ediyor. Nerede devam ediyor? Yatırlarda devam ediyor. Bakın gidin İstanbul'un dört bir tarafında belirli zamanlarda efendim türbelerin demirlerini öpen, onlara adaklar adayan, topraklarını yiyen, ne bileyim yani böyle abuk sabuk dünya kadar şey yapan yığınla insan vardır. Ha, sadece türbelerle ilgili değil, daha başka birçok şeyle ilgili. Hatta mesela bu lise gençler üzerinde ben zaman zaman işte öğrencilerimize bu çeşitli yörelere yönelik batıl inançlarla ilgili tezler yaptırıyoruz. Ödevler yaptırıyoruz. Öyle şeyli malzemeler geliyor ki böyle aklınız durur. Mesela öğrenciler arasında çok yaygın. Bu lise, üniversite öğrencileri arasında Uğur inancı. Öğrenci elinde şöyle küçük bir mesela ayıcık taşıyor. Ya da diyelim ilk kalemi, ilk kurşun kalemi şu kadarcık kalmıştır. Onu böyle süslü püslü delmiş melmiş boynuna takmış taşıyor. Ve öyle bir düşünce var ki eğer o olmazsa sınavda başarısız olurum düşüncesi var. Ya da bazı yarışma programlarından Türkiye'de de görüyoruz zaman zaman televizyonda. Yarışmacı şöyle şuraya bir şey koyuyor, böyle küçük bir biblo gibi bir şey. İşte genellikle bir pafıt denilen o yumuşak şeylerin yapılan hayvancık falan yani oluyor. Bu ne? Bu benim işte uğurlu hayvanım. Nedir o? Şans getirecek. İşte bakın tamamen bir paganizm yani. Başka bir şey değil. Aynı şekilde bizdeki mesela muska inancı. Benzer şeyler. Yani bunun sınırını son derece genişletmek mümkün. Pagan gelenek aslında günümüz modern insanının da zihninde devam ediyor. Yani bu kesinlikle bir tarafa atılmış bırakılmış değil. Sadece nedir? Şekil değiştirmiş. Hatta yer yer İslamileştirilmiş. İnsanlar İslam diye bunu yani yapıyor. Yani aslında İslam'ın en büyük mücadele ettiği paganizmi bugün bakıyorsun İslam formatında yeniden devam ettiriyor.